Öncelikle Çeltikçimizin birinci geleneksel pilav şenliğine hoş geldiniz diyorum. Amacımız 30 Mart 2014'ten sonra yapmak istediğimiz bir projenin arasındaki olan bir projeydi. Bu projeyi tamamlamak için nasip bugüneymiş. 24 Mayıs tam baharın gelişi. Akabindeki bütün işlemlerimizi yaparken Çeltikçi'yi belirli bir yerlere getirmek, belirli bir yerlerde tanıtmak, belirli bir konjektörün üzerine çıkarmak. Hedefimiz buydu. Birinci etaptaki yapmak istediğimiz hedefimiz Çeltikçi merkezde yaşayan Çeltikçi halkının 3 mislinin Antalya'da yaşadığından dolayı buradaki Çeltikçileri bir araya getirip sorunlarını dinlemek, dayanışma şekliyle kaynaştırmak hedefimiz buydu. Tabii bu hedeflerin içerisinde Çeltikçi ilçemizde gönül vermiş, orada yaşamayan, Antalya'da yaşayan halkımızın arkasında olduğunu göstermek, insanlara daha farklı bir şekilde sorunlarını dinlemek bizim hedefimiz buydu. Biz yerel yönetim olarak değil, bir kardeş olaraktan biz arkalarındayız. Her zaman da arkalarında olmaya Çalışacağız. Muhakkak ki Çeltikçi Belediye Başkanı Recep Aydın Çeltikçi halkına minnettardır. Ve onları çok seviyorum. Ben Çeltikçi için yıllarımı vereceğim, ömrümü vereceğim, gerekirse canımı vereceğim. Çeltikçi için her şeyi yapacağım. Bu kadar büyük bir coşkuyla, bu kadar büyük bir zevkle, günlerini feda ederekten bu programa katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Kendilerini yürekten kutluyorum.
Yaylalardan ovalara ayarimin de gel. Yaylalardan ovalara ayarimin de gel. Yayan değil kıratına canım bin de gel. Yayan değil kıratına canım bin de gel. Anan geldi, baban geldi, dayın geldi, halan geldi, davul zurna çalan geldi. Hadi gari sen de gel. Koyun geldi, kuzu geldi, kokucudan yazı geldi, Hacı Osman'ın kızı geldi, hadi gari sen de gel. Bacalardan duman geldi, arpa buğday saman geldi, komşu köyden imam geldi.